Amine Hatun Muhammed Anesi olsa deften doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile, vakt erişti hefte eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabi'ul evvel ayın nicesi. On ikinci gece isneyn gecesi.
Salli ala seyyidina Muhammed.
Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur ki güneş pervanesi, berkurubu çıktı evimden nagehan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve feth oldu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağripte anın. Biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim ol halkın yeyi. Kim Yakin oldu cihana gelmeyi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Geldi huriler bölük bölük nur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Şefaat ya Resulallah. Hem heva üzere döşendi bir döşek, adı sündüs döşeyen anı melek. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil.
Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne müştaktır insü melek. Bu gece ol gecedir kim ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Bu gece şadan olur erbabı dil, bu geceye can verir ashab-ı dil ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'al müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler. Ol mübarek nura tergib ettiler, Amine derçun vakit oldu tamam. Kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten katı sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sundukta bana huriler, bunu sana Verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu cismim nura gark, edemezdim kendimi nurdan fark.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Geldi bir akkuş kanadı ile revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Doğdu ol saatte ol sultanı din nura gark oldu semavatü zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima.
Selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.